Hocam beni ikinci kez yine kurtardınız. Önce şehir eşkıyalarından, şimdi de
Olsun canım, rica ederim.
benim yüzümden yalan söylemek zorunda da kaldınız.
Yalan?
Hı. Dedeme ilk görüşte demişsiniz ya, onu söylüyorum hocam. Günaha soktum sizi de.
Ee, yok yani öyle düşünmeyin.
Biliyor musunuz aslında can s- oldu benim için bu. Çünkü sizden kopya çektim. Dedem sorunca ben de ilk görüşte dedim. İnanamıyorum kendime. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil.
Biliyorum e, sizinle sahte fikri bile saçma tabii. Ama mecbur kaldım. Ne yapacağımı şaşırdım. Size söyledim ya, var mı ötesi? Ağlanacak halime gülüyorum, farkındayım ama <laughs> çok komik. Çok özür dilerim.
Ee, sorun değil tabii.
Zehra!
Hocam sonra konuşuruz. Yaptığınız her şey için çok teşekkür ederim. Siz çok farklısınız. Görüşürüz.
Zehra!
Efendim ablacığım?
Zehra nedir bu saçmalık? Ne oluyor ya? Sen çıldırdın mı? İyi misin?
Saçma olan ne ablacığım?
A hepsi. Dedeme soruyorum, a bacayı sardı diyor. Nasıl bir atmış bu ya? Ay ne saçma a bu.
Aşk olsun ablacığım. Saçma mı olurmuş?
Ya ne diyor bu?
A diyor. Allah Allah ya. Ay ne kadar rahatsınız. Zehra, sen düşündün mü? Yani bu kararı verirken bizi, çevreni falan düşündün mü? Yok, bence düşünmedin. Ama bir düşünsen iyi edersin.
Zehra ne oldu? Meraktan çatlayacağım.
Ziya Hoca yalan söyleyerek yine kurtardı beni.
Ne yalanı?
Yalanı.
A yalanı.
Hadi.
Ablaya bak sen ya. Benimle sahte bile kendine yakıştıramıyor. <laughs> Ulan bir kere ben seninle yapmak istiyor muyum ya? Sen kimsin? Can s**mişim ha? Sen görürsün. Hı.